Selamlar. Sık aldığım sorulardan bir tanesi 2 güneş panelini veya 3 güneş panelini şarj cihazına nasıl bağlarız? Sigortası veya kablo kesiti ne olması gerekiyor? Bugün bu konuyu ele alacağız arkadaşlar. 2 veya 3 güneş panelini sistemde nasıl bağlarız? Kablo ve sigortaları nasıl olması gerekir? Panellerimiz 3 adet 200 wattlık, toplamda 600 watt gücünde. Her panelin çalışma voltajı 20 volt. Her panelin maksimum işletme akımı 10 amper. Evet. 20 volt 10 amper, 20 volt 10 amper, 20 volt 10 amper, 3 tane panelimiz var. Arkadaşlar seri bağlantıyı bir tren gibi düşünün. Panelleri peş peşe bağlayacağız. Böyle bir bağlantıda akım değişmez. Akım sabittir ama voltajlar 3'e katlar. Yani 3 tane tren vagonu var gibi düşünün. 20, 40, 60 volt elektrik elde ederiz ama akımımız toplamda 10 amperdir. Akımın sabit kalması şarjın az olduğu anlamına gelmez. Burada volt ve akımın çarpımı eşittir gücü verir bize. Güçte herhangi bir değişiklik olmaz. Bu bir teknik formüldür arkadaşlar. Gelelim bağlantıya. Artı ve eksi uçları yazdık. Bu arada renk standartına dikkat edelim arkadaşlar. Kırmızı, artı, siyah, eksi. Önce voltaj olmayan uçları bağlayalım. Eksi uçları bağlıyoruz. Eksi bağlantıyı şarj kontrol cihazımıza girdik. Artı bağlantıyı da şarj kontrol cihazımıza girelim. Ara bağlantıları yapmak. Eksiden artıya. Eksiden artıya. Şimdi şarj kontrol cihazımızın artı girişinden güneş panelimizin ilkinin artı ucuna gittik. Güneş panelimizin eksi ucundan yandaki güneş panelinin artı ucuna geçtik. Aynı güneş panelinin eksi ucundan bir sonraki güneş panelinin artı ucuna geçtik. Ve son olarak da eksi ucu şarj kontrol cihazımızın güneş paneli eksi ucuna giriş yaptık. Bu seri bağlantıdır arkadaşlar. Voltajımız 3 çarpı 20 volt eşittir 60 volt. Akımımız 10 amper eşit. Evet, sistemi sigortaya nasıl takacağız? Panellerimizden 10 amper akım geçtiği için buraya 10 amperlik bir sigorta takıyoruz arkadaşlar.
Devremizin son hali böyle oldu. 3 tane paneli seri bağladık. 10 amperlik sigorta bağladık. Toplamda 60 volt, 10 amper, 600 wattlık şarj gücümüz var. Evet, şimdi sıra geldi akü grubuna. 2 tane akümüz olduğunu farz ediyoruz. Akülerin paralel bağlantısını çizeceğiz arkadaşlar. Artıyı artıya, eksiği eksiye bağlayacağız. Evet, kutuplar birbirlerine bağladık. Bu paralel bağlantıdır. Bu bağlantıda voltaj sabit kalır. Yani 12 voltluk akü grubumuz var. Akımlar toplanır. Burada örnekte 60 amperlik akülerimiz var, iki tane. 120 amperlik akümüz olur. Örneğe göre. Şimdi bu akü grubunu şarj kontrol cihazımıza bağlıyoruz. Eksiği standart olarak eksi uca bağlıyoruz. Artı ucu da artıya bağlayacağız. Araya bir tane sigortamız gelecek. Şimdi sigorta hesaplamasını yapacağız. Şarj kontrol cihazıyla akü arasında bağlanması gereken sigorta nasıl hesaplanacak arkadaşlar? Önce cihaz bilgilerine gelelim, etiket bilgilerimize. Bize burada akü şarj voltajı lazım. 14 volt civarındadır. 14 volt olduğunu farz edelim. Toplam güneş paneli gücümüz 600 watt bölü akü voltajı. O da eşittir 42 ampere denk geliyor. Bizim güneş panelleri maksimum güneşte aküye vereceği maksimum akım 42 amperdir arkadaşlar. Bizim burada şarj kontrol cihazımız 40 amperlik. 42 amper sigorta zaten bulamayız. Buraya 40 amperlik bir sigorta takacağız. Arkadaşlar son durum böyle oldu. 3 tane panelin seri bağlantısı. Güneş panellerine 10 amperlik sigorta takıyoruz. Niçin? Çünkü panelleri seri bağladık. Bir tane panelin akımı kadar akım geçtiği için 10 amper taktık. Güneş şarj kontrol cihazı 600 wattlık gücü akülerin şarj voltajına çevirdiğinde aşağıya akülere 40 amperlik akım basabiliyor. Buradaki sigortada hesaplamalarımıza göre 40 amper çıkıyor. Aşağıda 40 amper sigorta takacağız. MPPT şarj kontrol cihazı yukarıdan gelen enerjiyi akü voltajına göre en ideal şartlarda akımı düzenleyip aküleri şarj etmeye başlar.
Şimdi kablo kalınlığı hesaplaması. Kablo formülümüz arkadaşlar, bunu unutmayalım. Kablodan geçen akım çarpı kablonun mesafesi metre. Güç devrelerinde bu iki devreyi akım çarpı metreyi bölü 10. Bölü 10'un anlamı %3 gerilim düşümü hesabıdır arkadaşlar. %3 gerilim düşümü yaklaşık 0,3-0,5 volt civarında bir değere denk gelir. Buradaki gerilim düşümünü ne kadar az tutarsak akülere o kadar daha fazla enerji verebiliriz. Buradaki değer hassastır. Güneş panellerinde 10 amperlik sigorta takmıştık. Akımımızı 10 amper olarak söyledik. Güneş panellerinin MPPT şarj cihazı arasında yaklaşık 5 metre mesafe vardır. Buraya da 5 metre diyelim. 50 bölü 10, o da eşittir 5 milimetre kare kablo. Standartta 5 milimetre kare kablo yok. 6 milimetre var bir üstü. Buraya 6 milimetre kablo. Burada 6 milimetre kablo güneş panellerinde bizim işimizi görecek arkadaşlar. Gelelim şarj kontrol cihazı ile akü arasına. Orada ne demiştik? 40 amperlik akım geçtiğini hesaplamıştık. 40 amperlik sigorta koymuştuk. Formülümüzde yerlerine koyalım. 40 amper çarpı şarj kontrol cihazı ile akü arasında 1 metre civarında mesafe vardır. Biz bunu dolaştırır mıyız? 1 metre yazalım. O da eşittir 40 bölü 10 eşittir 4 milimetre kare kablo burada işimizi görür. Arkadaşlar 1 metre değil de 2 metre kablomuz olsaydı bakın hesap nasıl değişiyor. 80 bölü 10 bu sefer 8 milimetre kablo kesiti oluyor. Yani mesafe burada çok önemli. Şimdi 8'li kablo bizim işimizi görecek. 8'li kablo standartta yok. Bunun üzerinde 10'luk kablo var standartta.
Şarj kontrol cihazıyla aküler arasında 10 mm kablo bize çok rahat işimizi görecek arkadaşlar. 40 amper akıma göre. Evet arkadaşlar, son durum böyle. Güneş panellerinin aradaki atlama kabloları da sigorta ve eksi bütün kabloların hepsi 6 mm olacak. Aşağıdaki aküye giden kablo kırmızı ve siyahlar tamamı 10 mm olacak. Bu şekilde güneş paneli, şarj kontrol cihazı ve aküler arasındaki kablo ve sigorta hesaplamasını bitirmiş olduk arkadaşlar.